İyi günler hanımlar. Ee, nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Bugün size eşarbın etrafı nasıl gidilir, kenarı, onu göstereceğim. Eşarbım gördüğünüz gibi yerliği beyaz, içinde renkleri var. Turkuaz, turuncu, pembe. Ee, ben bunun yerliğini e, yeşille gideceğim. İpimizin e, markası Özsarı, numara yedi yüz otuz bir. Evet arkadaşlar, şimdi ipimizi alalım. Tığımıza ilk önce ipimizi sabitliyoruz. Bir zincir çekip bu şekilde. Sonra eşarbımızın şurası düz kısmı, biz tersine doğru döndürerek yapacağız. Bismillah deyip başlayalım. İlk önce şöyle büküyoruz. Sonra tığımızı eşarba geçirdik. Tığımızdan şöyle ip aldık. Bir sefer çıktık. Sonra bir, iki, üç zincir çektik. İsteyen hanımlar iki de çekebilirler. Ben üçü tercih ettim. Sonra gördüğünüz gibi eşarbı şöyle baş parmağımızla büküyoruz ve tekrar ipsiz bir şekilde batıp ip alıp tekrar çıkıyoruz. Gördüğünüz gibi bu şekilde. Sonra tekrar bir, iki, üç zincir çektim ve tekrar baş parmağımıza böyle büküyoruz. İpsiz bir şekilde battık. İpimizi aldık ve tekrar çıktık. bir, iki, üç zincir ve tekrar büktük. Tığımızı batırdık ipsiz. Sonra ip alıp çıkartıyoruz. Gördüğünüz gibi böyle boncuk boncuk oluyor. Tekrar büktüm. İpsiz bir şekilde eşarba girdim. İpi aldım ve tekrar çıktım. Tekrar bir, iki, üç. Şöyle bir, iki, üç. Tekrar büktüm gördüğünüz gibi. İşte bu işlem bu şekilde. Bazen bazı hanımlar e, bükmekte zorlanıyorlar. İpin arasına böyle yorgan ipi koyup bükerlerse daha basit olur. İşte bir, iki, üç. Tekrar böyle ipsiz battım. İpimi aldım ve ipsiz bir şekilde çıkardım. Gördüğünüz gibi bu şekilde. Tekrar yapayım.
bir, iki, üç zincir. Sonra büktük. İşte hep üç zincir ve bir ayarda yaparsanız eşarbınızın kenarı güzel bir şekilde çıkacaktır. Şöyle bükelim. Tığımızı batırıp ipimizi alıp bir seferde çıkıyoruz. Gördüğünüz gibi tekrar göstereyim. Bu işlemi eşarbın dört kenarında tekrarlıyoruz. bir, iki, üç. bir, iki, üç. Eşarbı güzel tutup böyle büktüğümüzde hemen bükülüyordur. İşte bir, iki, üç. İsterseniz ben bu işlemi arka tarafta biraz yapıp geleyim. Evet hanımlar, gördüğünüz gibi ben bir kenarı bitirdim neredeyse. Size şimdi tekrar anlatayım. üç tane zincir çekiyoruz. İpimizi baş parmağımıza şöyle büküp tekrar alıyoruz. üç zincir çekiyoruz. Baş parmağımızla eşarbımızı büktük. İpsiz bir şekilde eşarba battık. İpi aldık ve direkt çekiyoruz. Tekrar aynı işlemi yapıyoruz. Ben bazen bükmekte de zorlanıyorum. Elime krem de sürüyorum. Öyle daha da kolay oluyor. Siz de deneyebilirsiniz. Ve tekrar üç ip, üç zincir çektim. Tığıma ip almadan elimle eşarbı büktüm. İpsiz bir şekilde batıp ipi alıp ve direkt çekiyorum. Tekrar yapıyoruz. bir, iki, üç. Evet hanımlar, köşeye yaklaşıyoruz. Bu köşe çok zor bükmek. Şimdi size onu göstereyim. Tekrar üç zincir çekiyoruz. Gördüğünüz gibi şura böyle kalıyor. Şuradan, bu taraftan bir tane daha yapalım. Tekrar bir, iki, üç zincir. Gördüğünüz gibi bükülmüyor ve hemen şuradan bu şekilde böyle aldık ve bu burada kalabilir. Tekrar şuradan, işte gördüğünüz çabuk hemen bükme yaptık. Şimdi bir tane daha yapalım.
İşte büktük. Gördünüz, köşeyi yaptık. bir, iki, üç zincir, elimizle eşarbımızı tutuyoruz. Tersine büküyoruz. Çok dikkat edin, eşarbın düzünü tutup terse bükeceğiz. üç zincir ve bükme işlemi. Tekrar tığımızı ipsiz batıp ipi alıyoruz ve tekrar çekiyoruz. bir, iki, üç. İşte gördüğünüz gibi köşeyi çıkardık. Bunu da makasla keselim ve mumla yandırdığımızda hiçbir sıkıntı olmaz. İşte şöyle göstereyim tekrar. Boncuk boncuk oldu gördüğünüz gibi. Şöyle tamamıyla bir kenarı bitti. İkinciyi de aynı şekilde yapacağız. Kendinize iyi bakın. Başka bir videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.